Merhaba sevgili ziyaretçilerimiz. Bu videomuzda Windows 8 kısa yollarını kullanarak Windows 8'in yeni Metro arayüzünde nasıl hızlı bir şekilde arama işlemlerini başlatabileceğimizi anlatacağız. Windows 8 beraberinde birçok yenilik de getirdi. Bunlar arasında uygulama özelliği de bulunuyor programların haricinde. Dolayısıyla 3 farklı arama başlangıcı mevcut. Uygulama arama alanlarını açma, dosya arama alanlarını açma ve ayarlar arama alanlarını açma. Bu videomuzda anlatacağımız kısa yollar arasında yer alan özellikler. Öncelikle uygulama arama için kısa yol tuşunu nasıl kullanabiliriz konusuna inceleyelim. Windows tuşu artı Q'ya basarak bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Hemen bir örnek yapalım. Gördüğünüz gibi sağ üst tarafta ara ve uygulamalar kısmı geldi. Diğer yandan Windows 8 kısa yollar arasında Windows tuşu artı F'ye basarak da dosya arama alanına geçebiliyoruz. Hemen onu da görelim. Gördüğünüz şekilde dosyalar arasında hızlı bir şekilde arama yapabilirsiniz. Bu sayede sadece birkaç saniye içinde istediğiniz dosyalara ulaşabiliyorsunuz. Diğer bir arama özelliğimiz ise Windows tuşu artı W ayarlar arama alanını seçiyoruz bunun içinde. Bu iki tuşa bastığımızda hemen onu da gösterelim. Windows tuşu artı W ayarlar içinde arama yapabiliyorsunuz. Mesela ses ile ilgili aramaları bu şekilde sonuçlandırabiliyorsunuz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.